Merhabalar herkese. Bugün oldukça geniş çaplı bir video ile karşınızdayım. Bitcoin ve Ethereum cephesinde bir hareketlilik var. Bu hareketlilik acaba kripto para piyasası geneli için ne anlama geliyor? Altın ve dolar cephesinde de gelişmeler var. Kritik gelişmeler iki tane yatırım enstrümanı ciddi şekilde etkiliyor. Acaba altın ve dolar tarafında yön neresi? Ve Amerika Birleşik Devletleri'nde dün açıklanan gayri safi yurt dışı hasıla A B D'nin ilk çeyrekte küçüldüğünü gösterdi. Bu resesyon riskinin artmasına neden oldu. Panik yapmalı mıyız? Ve X R P dosyasını açıyoruz bugün tekrar. Yatırımcıların radarında olan X R P büyük bir değişimin eşiğinde mi? Kripto dünyasında ve geleneksel piyasalarda neler oluyor? Hangi fırsatlar bizi bekliyor? Bu videoda ağırlıklı olarak geleneksel piyasalara ve kripto para piyasasındaki seyre etki edecek son gelişmeleri, X R P'nin geleceğini, altın ve doların yeni seyrini derinlemesine inceliyor olacağız. Hadi başlayalım. Videoya başlamadan önce her zamanki kısa ricamızı tekrarlayalım. Kanalıma hala abone değilseniz, abone olursanız ve videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basarsanız bana ciddi anlamda bundan sonraki videolar için destek vermiş olursunuz. İlk önce geleneksel piyasalarla başlayalım. Amerika Birleşik Devletleri'nde açıklanan gayri safi yurt içi hasıla rakamları bir nevi piyasaları karıştırdı. Çünkü beklenen rakam aslında yüzde sıfır nokta iki idi. Bir önceki rakam yüzde iki nokta dörttü. Ancak açıklanan rakam eksi yüzde sıfır nokta üç. Bu Amerika Birleşik Devletleri ekonomisinin iki bin yirmi beşin ilk çeyreğinde daraldığını gösteriyor. Yani Amerika Birleşik Devletleri'nin yeni başkanı Donald Trump'ın her şey çok iyi gidiyor, uçuyoruz, kaçıyoruz söylemlerini en azından ilk çeyrekte çürüten bir rakam bu. Şüphesiz ki gelen bu rakam piyasaları ciddi anlamda karıştırdı. Karıştırmasının nedeni ise şu. Şimdi gelen bu rakamla A B D yılın ilk çeyreğinde küçülmüş oldu. Eğer bir sonraki ikinci çeyrekte de Amerika Birleşik Devletleri'nden küçüldüğünü görürsek bu resmi olarak resesyona girdiğini anlamı taşıyor. Bu da işin açıkçası piyasaların istediği bir ortam değil. Yani hem Trump hem de Trump yönetimi uyguladıkları ekonomik politikalarla ilk çeyrekte bir nevi sınıfta kaldı. Bu konuyu biraz polyanlacılık oynayarak değerlendirelim isterseniz. Şimdi A B D ekonomisinde yaşanan bu daralmada Trump'ın ve yönetiminin uyguladığı ekonomik politikalar, yani gümrük politikaları ciddi anlamda bir etken olduğu söylenebilir. Bu da aslında hem Trump'a hem de Trump yönetimine ciddi bir uyarı aslında. Yani Trump'ın bu ekonomik politikalarından önümüzdeki dönemde biraz daha yumuşama yönelik strateji izlemesini sağlayabilir. Bu da piyasaların istediği bir durum. Gelen bu rakam piyasalarda ufak da olsa bir sarsıntıya neden oldu, ancak bu sarsıntıyı piyasalar çabuk atlatmışa benziyor. Özellikle Nasdaq endeksine bakalım. Ufak bir geri çekilme yaşandı. Ancak Nasdaq endeksinde şu anda bu trendin kırıldığını görüyoruz. Şu anda yirmi bin dört yüz kırk dokuz seviyesine doğru bir ivmelenme var Nasdaq endeksinde. Nasdaq'ta eğer bir rahatlama bekliyorsak tekrar bu trendin üzerine çıkmasını beklemeliyiz ki bunun için de yirmi bin dört yüz kırk dokuz seviyesinin üzerine çıkmalı Nasdaq endeksi. S and P beş yüz tarafına bakalım. S and P beş yüzde de ufak bir geri çekilme oldu. Ancak bu geri çekilmeler çabuk toparlandı S and P beş yüz endeksi. Buna, bu tarafta da S and P beş yüz tarafında da şu trendin yukarı doğru geçildiğini görüyoruz. S and P beş yüz tarafında bir rahatlama için, gerçek bir rahatlama için ise beş bin yedi yüz doksan seviyesinin kırılmasını beklemekte fayda var. Bu seviye kırılırsa altı bin seviyesinin üzerine doğru bir ivmelenme görebiliriz S and P beş yüzde. Bu da kripto para piyasasını pozitif yönde etkileyecek etmenlerden bir tanesi. dört bin sekiz yüz dört bin dokuz yüz dolar seviyesinin üzerinde kalması lazım S and P beş yüzün. Her halükarda eğer bunun altına gelirse artık piyasalarda ciddi anlamda bir bozulmadan bahsedebiliriz. Bunun yanında önceki videolarımızda konusunda da fazla fazla geçirmiştik zaten A B D on yıllıkları. Trump'ın asıl hedefi önceki videomuzda geniş çaplı bir şekilde belirtmiştik aslında. Trump'ın bu konudaki asıl hedefi A B D on yıllıkları faizlerini yüzde üç seviyesine çekmek. Böylece faiz yükünden ciddi anlamda kurtulmak istiyor Trump. Ve şu anda da bir trend oluştu. Bu trendde yaklaşık olarak dört nokta elli altı seviyesinden başlayan bir trend var. Şu anda dört nokta on iki seviyesinde bir destek var. Bu destekte tutunuyor. Eğer altına gelirse üç nokta seksen beş sonrasında ise üç altmış seviyelerine kadar gerileyebilir A B D on yıllıkları. Bu da piyasalar için e, iyimser bir görüntü olabilir. Piyasada dün yaşanan gayri safi yurt içi sarsıntısı kripto paralara pek uğramadı işin açıkçası. Özellikle Bitcoin dolar paritesindeki hareketlerin hala yukarı yönlü olması dikkat çekiyor. Şu anda takip ettiğimiz nokta doksan bin altı yüz dokuz yüz dolar bölgesi. doksan bir bin dolar seviyesi diyebiliriz kısaca. Bu doksan bir bin dolar seviyesi üzerinde kaldığımız sürece Bitcoin'de yüz bin dolar hedefimizi koruyacağız. Ne zaman ki bu seviyenin altına iner doksan bir bin dolar seviyesine, o zaman şu bölgeye kadar yani seksen bir bin iki yüz doksan yedi seksen üç bin altı yüz dolar seviyelerine kadar bir geri çekilme hareketi görebiliriz Bitcoin dolar paritesinde. Altcoin'in lideri Ethereum tarafına bakalım. Ethereum'da bir türlü şu seviyenin üzerine, yani bu trend çizgisinin üzerine tekrar çıkamıyor Ethereum dolar paritesi. Ancak bu sarıyla gösterdiğimiz trendin üzerine çıkması en azından kısmi olarak olumlu olarak gösterilebiliriz. Ee, şu anda bin sekiz yüz elli dolar seviyesinde bu trendin direnç noktası var. Üzerine çıkması durumunda yok büyük ihtimalle biz Ethereum'da iki bin yüz on dokuz dolar seviyelerine kadar bir yükseliş hareketi göreceğiz. iki bin yüz on dokuz dolar seviyesinin üzerinde kalınması, yani şu bölgede artık biz fiyatlanmalar görürsek Ethereum'da artık şu trendin kırıldığının teyidini artık yavaş yavaş almaya başlayacağız. Böyle bir durumda iki bin sekiz yüz dolar seviyelerin Ethereum tarafında teknik analiz anlamında hedeflenme ihtimalinin yüksek olduğunu ifade edelim. Bunun yanında iki Mayıs Cuma günü takip etmemiz gereken oldukça önemli bir data var. Amerika Birleşik Devletleri'nde tarım dışı istihdam rakamları açıklanacak. Beklentiye açıklanacak olan rakamların yüz otuz üç bin civarında gelmesi yönde, bir önceki data ise iki yüz yirmi sekiz bin civarındaydı. Şimdi buradaki kritik nokta şu. Şimdi bir tarafta Amerika Birleşik Devletleri ekonomisi ilk çeyrekte küçülüyor, istihdam da bozuluyorsa işte bu resesyonun ayak seslerinin biraz daha daha sert duymamıza neden olacak gelişmelerden bir tanesi. Bu sebeple iki Mayıs'ta tarım dışı istihdam verilerini oldukça yakından takip edeceğiz. Şimdi olası negatif senaryoların piyasalara yansıması hakkında da ufak bir not ilerletmekte fayda var. Şimdi benim kişisel beklentim, eğer rakamlar yani tarım dışı istihdam rakamları beklentilerin oldukça altında gelirse bunun kripto para piyasasına çok fazla negatif yansıyacağını düşünmüyorum. Özellikle Bitcoin tarafına etkilenen taraf olursa çok büyük ihtimalle biz altcoin'lerdeki bu etkilenmeyi göreceğiz. Ancak Bitcoin tarafında çok negatif bir gelişme olmasını kişisel olarak beklemiyorum. Bu doğrultuda gelmesi durumunda rakamların tabii ki bu konudan en karlı çıkacak enstrüman yine altın olacak. Altın fiyatlarında takip ettiğimiz yükseliş kanalı bu. Bu kanal içerisindeki döngüsel hareketini devam ettiriyor altın fiyatları. Üst bant test edildi. Tekrar orta bandına kadar bir geri çekilme oldu. üç bin iki yüz elli sekiz dolar seviyesinde orta bant bunun altına geldi. Yani buradan bir tepki gelmedi. O, o sebeple altın fiyatlarında Teknik analiz anlamında alt bandın test edilme olasılığı üzerine durmakta fayda var. Bu da yaklaşık olarak bugünkü fiyatlarla üç bin kırk sekiz dolar seviyesi yapıyor altın tarafı. iki Mayıs'ta açıklanacak tarım dışı istihdam verisi işte bu sebeple altın fiyatları için oldukça kritik. Zira oldukça altında gelecek bir tarım dışı istihdam rakamı altın fiyatlarının tekrar yukarı bir dönüşünü sağlayabilir. Eğer bu gerçekleşirse altında bir tekrar bu orta bandın üzerine çıkmasını ve tekrar üst bandı test etmesini bekleyebiliriz. Bu da üç bin dört yüz üç bin beş yüz dolar bandı yapıyor yaklaşık olarak. Bunu söylemekte fayda var. Gümrük tarifelerinde Trump'ın net bir şekilde geri çekildiğini görmeden, ekonomiyle ilgili önümüzü net bir şekilde görmeden altın tarafından çıkmakta işin aslı çok fazla bir neden yok. Ancak özellikle üç bin dört yüz üç bin beş yüz dolarlı seviyelerin gelinmesi altın tarafta bir miktar dinlenmeyi beraberinde getirebilir. Ufak geri çekilmeler mutlaka bu kanal içerisinde olacaktık. Ancak kanal içerisinde kaldığı sürece altın fiyatlarındaki ana trendin şu anda hala yukarı olduğunu ifade edelim. Gelelim iç piyasadaki dolar T L paritesine. Şimdi dolar T L paritesinde Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası eski baş ekonomisti Hakan Kara'nın paylaştığı bir grafik var ekranda. Bu tabloya göre son altı haftada net döviz satışı elli beş milyar dolara ulaştı. Dikkat çeken nokta, her ne kadar azalmış da olsa da şurada dikkat ederseniz son iki haftada Merkez Bankası'nın döviz satışlarının devam ettiğini görüyoruz. Yani piyasanın dolar talebi bir nevi devam ediyor. Bu veriler ışığında şu an son teknik görünüme beraber bir bakalım isterseniz dolar T L paritesinde. Biliyorsunuz biz son dönemde yaptığımız dolar T L paritesiyle ilgili analizlerde iki tane önemli noktaya dikkat çekiyorduk. Bir tanesi otuz sekiz sıfır sekiz seviyesi, diğeri ise otuz yedi altmış dört seviyesi. İşte bu seviyelerin aşağı ya da yukarı kırılmasının o yöne doğru hareketi hızlandırması yönelik bir beklentimiz vardı. Maalesef otuz sekiz sıfır sekiz yukarı seviyesi yukarı doğru kırıldı ve dolar T L paritesi bu kanal içerisindeki hareketine başladı. Şu anda gelinen nokta itibariyle otuz sekiz altmış beş seviyesine kadar test eden bir dolar T L paritesi var karşımızda. Şu anda bu kanalın destek noktası otuz sekiz kırk dört seviyesi. Ancak bu kanalın dışına çıksa bile dolar T L paritesine tekrar otuz sekiz sıfır sekiz seviyesinin altında biz rakamlar görmediğimiz sürece yukarı yönlü beklentilerimizi maalesef dolar T L tarafında koruyor olacağız. Ne zaman ki otuz sekiz sıfır sekiz seviyesinin altına iner dolar T L paritesinde, o zaman bir miktar gerilemeyle beraber otuz yedi seksen beş sonrasında otuz yedi altmış dört seviyeleri görülebilir. Dolar T L paritesinde gerçek bir rahatlama sık sık dile getiriyoruz ama bir kez daha söyleyelim. otuz yedi altmış dört seviyesinin aşağı kırılmasıyla gerçekleşebilir sadece. Ve gelelim videomuzun ana konularından bir tanesi olan X R P dosyasına. Son dönemde sizden en fazla aldığım sorulardan bir tanesi X R P ile ilgili. Bu soruların ortak noktası ise acaba X R P boğası gelir mi? Çünkü son yaşanan gelişmelerle Ripple ve X R P tarafının yeniden gündemde olduğunu görüyoruz. Çünkü Ripple cephesinde önemli bazı gelişmeler yaşanıyor. Öncelikle Ripple'ın S E C ile olan davasında mahkeme sürecinde sona yaklaşılması piyasada umutları bir nevi arttırdı gibi. iki bin yirmi dördün sonu itibariyle alınan kararlar X R P'nin menkul kıymet olmadığı yönünde ağır basarken S E C'nin temiz çabaları da yavaş yavaş etkisini yitiriyor gibi görünüyor. Bu durum X R P'nin üzerindeki regülasyon baskısını önemli ölçüde azalttı. Bunun yanında dünyanın en büyük vadeli işlem ve opsiyon borsası C M E Group düzenleyici onayına bağlı olarak on dokuz Mayıs'ta X R P vadeli işlemleri başlatacağını duyurdu. Ayrıca spot X R P E T F'lerine onay olasılığı var. Bloomberg analisti Eric Balchunas'a göre S E C'nin yeni başkanı Paul Atkins ile bu oran yüzde seksen beşe yükselmiş durumda. Bunun yanında RippleNet ile ilgili önemli gelişmeler var. RippleNet, Ripple'ın global ödeme ağı. Ripple'ın ödeme ağı olan RippleNet üzerinden yeni anlaşmalar yaptığı ve özellikle Asya Pasifik bölgesinde yeni işbirliklerine gittiği biliniyor. Ödeme devi S B I Holdings'in desteğiyle Japonya ve Güney Kore gibi pazarlarda X R P'nin kullanım alanı genişliyor. Bu da X R P'nin sadece bir yatırım aracı değil, aynı zamanda gerçek dünyada işleyen bir ödeme çözümü olarak konumlanmasını güçlendiriyor. Bu gelişmeler şüphesiz ki Ripple tarafında, X R P tarafında oldukça önemli. Ancak bana göre en önemli gelişmelerden birisi C B D C tarafında. C B D C, merkez bankaların dijital para birimleri demek ve Ripple son dönemde bu konuyla ilgili önemli adımlar atıyor. Şirket C B D C'ler için özel olarak geliştirdiği platformunu tanıttı. Bu platform merkez bankalarının kendi dijital para birimini oluşturmasına ve yönetmesine olanak tanıyor. Ancak burada dikkat çeken bir nokta var. O da bu platformun X R P kullanma zorunluluğu yok. Öte yandan Ripple'ın geliştirdiği R L U S D adlı stablecoin'in A B D Merkez Bankası'nın FedNow ödeme sistemine entegrasyonu üzerinde çalışmalar yapılıyor. R L U S D, A B D dolarına birebir eşitlenmiş, sabitlenmiş bir stablecoin olup X R P'den farklı bir dijital varlık olarak değerlendirilebilir. Ayrıca Ripple Avrupa'da Dijital Euro Derneği ile işbirliği yapıyor. Ripple, Dijital Euro ve diğer C B D C projelerinde teknoloji ortağı olarak yer alıyor. Bu işbirlikleri Ripple'ın C B D C alanındaki önemli etkinliğini arttırıyor. Ancak şunu söyleyelim, şu an için hiçbir merkez bankası resmi olarak X R P'yi kendi C B D C'nin temelinde kullanma kararı almış değil. Ripple'ın teknolojileri C B D C projelerinde kullanılsa da X R P'nin doğrudan olarak bu projelerde kullanılmasına yönelik net bir gelişme bulunmuyor. Burası önemli bir anekdot. Şimdi Ripple tarafında, X R P tarafında bu gelişmeler olurken piyasada konuşulan başka bir konu daha var. O da acaba X R P piyasa değeri açısından Ethereum'u yakalayabilir mi? Hatta geçebilir mi? Şimdi biraz bu konuya bakalım isterseniz. Şimdi X R P'nin Ethereum'u piyasa değeri açısından geçme olasılığı zaman zaman gündeme geliyor. Ancak mevcut verilere baktığımızda bu hedefin oldukça iddialı olduğunu söyleyebilirim. Şu anda X R P'nin piyasa değeri yaklaşık olarak yüz yirmi dokuz milyar dolar, Ethereum'un ise yaklaşık yine iki yüz on dokuz milyar dolar seviyesinde. Aradaki fark doksan milyar dolar civarında. Bu farkın kapanması için X R P'nin fiyatının önemli ölçüde artması ya da Ethereum'un değer kaybetmesi gerekiyor. Ancak Ethereum merkeziyetsiz uygulamalar, akıllı sözleşmeler ve N F T'ler gibi geniş bir ekosisteme sahip. X R P ise daha çok sınır ötesi ödemeler ve finansal kurumlarda yapılan işbirlikleriyle öne çıkıyor. Elbette Ripple'ın C B D C projeleri ve kurumsal ortaklıkları Ripple'ın coin'i olan X R P'ye ilgiyi ciddi anlamda arttırabilir. Ancak şunu da altını çizelim. Ethereum'un ciddi anlamda mevcut ekosistem gücü var. Ve bunun yanında benimsenme oranı oldukça yüksek. İşte bu dipnotlar, bu argümanlar göz önüne alındığı zaman X R P'nin Ethereum'u en azından kısa vadede yakalaması Bana çok fazla bir olasılık gibi gözükmüyor. Şimdi bu notlar ışığında, bu veriler ışığında X R P'nin bir de teknik analiz grafiğine beraber bakalım. Şimdi ekranda X R P'nin günlük bazdaki grafiği açık. Şimdi X R P tarafında artık yeni hikayelerin başladığı bir bölüm var. Yaklaşık olarak bu kırmızıyla gösterdiğimiz bölüm bitti. Yeni bir hikaye var artık X R P dolar paritesinde. Bu da artık bu yeni alan. Yani X R P'deki bundan sonraki teknik analizi ağırlıklı olarak bu alandaki fiyat hareketlerine göre yapmak daha doğru sonuçlar verecektir. İlk önce X R P'de etkin olan trendle başlayalım. Etkin olan trend on altı Ocak'ta yaklaşık olarak üç nokta kırk bir dolar seviyesinden başlayan bu düşüş trendi. Öncelikli olarak bu düşüş trendinin kırılması lazım. Bu düşüş trendinin kırılması için ise iki nokta kırk yedi dolar seviyesinde bu arada bu trendin direnci iki nokta elli bir iki nokta elli sekiz dolar bandının hacimli bir şekilde geçilip artık bunun kuvvetli destek noktası olması şart. Bu gerçekleşirse X R P'de büyük ihtimalle biz iki nokta doksan dolar seviyesini hızlı bir şekilde göreceğiz. Onun üzerinde ise tekrar üç nokta otuz iki üç nokta kırk bir dolar seviyeleri var. Benim beklentim, eğer bu seviye kırılırsa X R P dolar paritesi teknik analiz anlamında ve iki doksan seviyesinin üzerinde gerçekleşen bir kapanışlar görürsek, yani bu iki nokta doksan seviyesi, iki nokta doksan dolar bölgesi artık X R P'de kuvvetli bir destek bölgesi, destek noktası haline gelirse büyük ihtimalle biz X R P dolar paritesi tarafında yeni zirvelerin görülmesine yönelik ciddi adımlar atmış olacağız. Bunlar olumlu senaryolar. Biliyorsunuz şu anda teknik analiz yönü belirleyen unsur değil kripto para birimlerinde. O yüzden biraz daha gelişmelere odaklanmakta fayda var. Ancak gelişmelerin olumlu olması durumunda yansımaları fiyatsal açıdan bu derecede olacaktır X R P dolar paritesinde. Ve gelelim X R P dolar paritesinde olası geri çekilmelerde. Geri çekilmelerde şu an için bir doksan bir doksan altı dolar bandı son derece kritik, önemli bir bant. Burası oldukça kuvvetli bir destek bölgesi. Çünkü X R P'de ne dedik? Biz artık bundan sonra hikaye burada yazılıyor X R P dolar paritesinde ve bu hikayenin destek bölgesi de bir nokta doksan bir nokta doksan altı dolar bandı. Elinde X R P tutan yatırımcının özellikle bir nokta doksan dolar seviyesinin altında kapanışlar görmesi durumunda bu paritede çok fazla ısrarcı olmamasında fayda var, riski minimize etmek açısından. Bu paritede alım yapmak isteyen yatırımcıların ise teknik analiz anlamında olası geri çekilmelerde bir nokta doksan doksan altı dolar bandının test edilmesi durumunda yeni bir strateji belirleyebilirler. Ancak gerçek anlamda riski minimize etmek için dediğim gibi öncelikli olarak iki nokta elli bir iki nokta elli sekiz dolar bandının X R P tarafında kırıldığını görmek gerekiyor. Şimdi gelelim X R P dolar paritesi için teknik ve temel veriler ışığındaki sonuç bölümüne. Şimdi söyleyeceklerim kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değil. Sadece biz burada ne yaptık? Temel verileri, yani olası haberleri, olası gelişmeleri değerlendirdik. Arkasından teknik verilere baktık X R P dolar paritesi için. Şimdi dediğim gibi tekrar söylüyorum, yatırım tavsiyesi olarak algılamayın bunu. Ancak hem teknik hem temel veriler X R P dolar paritesinin önümüzdeki dönemlerde iyi bir seyir gerçekleşme olasılığı üzerine durmamız gerektiğini gösteriyor bize. Ancak şunu da belirtmekte fayda var. Ben geçen yıl katıldığım bir televizyon programında şu ifadeyi kullandım. Belki bir hafta sonra, belki bir ay sonra, belki altı ay sonra biz bir dönem sadece X R P'yi konuşacağız. İşte Trump'ın seçilmesiyle beraber Kasım ayının ilk haftasından sonra biz X R P dolar paritesi o sert satış, sert yükselişleri konuştuk fazla fazla. Şimdi onun kadar sert bir hamle gelir mi X R P dolar paritesinde? Bence o kadar gelmez. Ancak İyimser bir tablo olabilir X R P dolar paritesinde önümüzdeki dönemde. Şimdi benim kişisel beklentim, kripto paraların önemli bir bölümü, yüzde doksanın üzerindeki bir bölümü önümüzdeki yıllarda tamamen ortadan kaybolacak. Kaybolmayan kripto paraların ortak özelliği ise bana göre bizim günlük hayatımıza ne kadar girip girmediğiyle önemli. İşte X R P'nin bu konuda en büyük adaylardan birisi olduğunu düşünüyorum ben. Fiyata bu ne kadar yansır? Orası biraz dediğim gibi muallakta. Biz bu dönemde ne yapıyoruz? Planlarımızı, stratejilerimizi bir şeyler geliştikten sonra, oluştuktan sonra ortaya çıkarıyoruz. Çünkü öyle bir dönemden geçiyoruz. X R P için de böyle bir dönem var. Dediğim gibi iyimser bir döneme giriyor olabiliriz X R P tarafında. Ancak elbette ki regülasyon sürecinin tamamen netleşmesi ve de en önemlisi piyasanın ana yönünün, ana trendin yukarı olması gerekiyor bu söylediğimiz iyimser havanın X R P tarafında gelişmesi için. Yani X R P yatırımcısının biraz daha sabırlı ve dikkatli olması gereken bir dönemdeyiz. Gelin ve yavaş yavaş artık bugünkü videomuzu sonlandıralım. Bugün nelere baktık? Altın dolar cephesine baktık. Önemli gelişmeler var. Bunun dışında Amerikan borsalarına baktık. Kripto para piyasasına yön veren Bitcoin ve Ethereum'a baktık. Ve videomuzun ana konusu olan X R P tarafına baktık. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basıp dediğim gibi kanala hala abone değilseniz abone olursanız bana ciddi anlamda destek vermiş olursunuz. Bir sonraki yayında yemyeşil bir tabloyla tekrar karşınızda olmak dileğiyle diyelim. Şimdilik hoşçakalın.